Anlat bakalım Türkiye. Sen anlat, biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Bu anlamda da yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk ama tatlıyı nerede yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz? Diyarbakır Ergani'deysek şayet burada tam da bir lezzet noktasındayız. Ve bu lezzet noktasında bizlere eşlik edecek olan isim Ahmet Sait Yeşil.
Ee, öncelikle e, Hazeloğlu'ndan bahsetmek istiyorum. Kendi tatlarımızdan bahsetmek istiyorum. E, Hazeloğlu bu sektörde biz dört senedir bu sektörün içerisindeyiz. E, Hazeloğlu'yu seçme sebebimiz e, Gaziantep'in kendi yerli fıstıklarından, e, kendi tereyağlarından ve kesinlikle şurup kullanmadan halkımıza sunabildiğimiz e, bir baklava sektöründeyiz biz.
Şu an çok fazla bu glikoz dediğimiz yer o e, aslında şeker olmayan şeyler kullanıyorlar.
E, doğru, şu an e, zaten tatlı niteliğinde e, insanlara ve- verilen tatlıların e, çoğunda zaten bu glikoz dediğimiz bence zararlı e, şeker diye tabir edilen e, gıda var. E, fakat çok zararlı kesinlikle.
Ve zararlı gerçekten.
Fakat bizlerde asla öyle bir e, söz konusu değil kesinlikle.
Durum söz konusu değil.
Heyecanıma verin lütfen.
Estağfurullah efendim.
E, bundan dolayı da kesinlikle e, kendi ürünlerimize tamamen güveniyoruz. E, şu ana kadar da hiçbir müşterimizden e, şikayet almadık ve geri dönüş olmadı. Tam tersi e, müşterilerimiz gün geçtikçe arttı. Bu durumdan da çok memnunuz.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, aynı zamanda güzel Diyarbakır'ımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Buradan e, tabii ki de tüm e, bizi izleyenlere kapımız her zaman her daim açıktır. Gelip tatmalarını sağlıklı e, tatlı çeşitlerimizden altını çizmek istiyorum bu pandemiden ötürü. E, davet ediyorum. Her zaman gelebilirsiniz. Sizler de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Ev sahipliği yaptığınız için, lezzetleriniz, tatlarınız için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.